Merhaba sevgili arkadaşlarım, değerli dostlarım. Ben coğrafya öğretmeniniz Şirin Bahşi. Türkiye'nin ekonomi coğrafyasıyla devam ediyoruz ve sıradaki konumuz Türkiye'de madenler ve enerji kaynakları konusu. Madenler ve enerji kaynakları konusu öğrencinin en fazla korktuğu konulardan bir tanesidir. Türkiye maden çeşitliliği bakımında zengin olan bir ülkedir. Peki Türkiye neden maden çeşitliliği bakımında zengin bir ülkedir? 1. Farklı jeolojik zamana ait arazinin bulunması. 2. Volkanizmaya bağlı olarak meydana gelen madenler. 3. Başkalaşım yani metamorfizmanın etkisi. 4 ise farklı jeolojik dönemlerden günümüze kadar gelen iklim değişimleri maden çeşitliliği üzerinde etkili olmuştur. Türkiye maden bakımında en zengin olan bölge Doğu Anadolu. En zengin olan bölüm Yukarı Fırat. En zengin olan il Elazığ. En zengin olan ilçe ise Maden ilçesi olduğunu söylemiştik. Türkiye'de madeni gördüğümüz her yerde maden ocağını mı açacağız? Hayır. Bir yerde maden ocağının açılabilmesi için her şeyden önce madenin rezervi yani madenin miktarı fazla olmalı. Madenin taş ve topraktan ayıklanmış saf hali yani tenör oranı yüksek olanı. Çıkarttığımız madenin hem iç hem dış piyasada alıcısı olmalı. Madenin çıkarım maliyeti düşük olmalı. Yerin çok derinliğinde olmamalıdır değerli arkadaşlarım. Türkiye maden çeşitliliği bakımında zengin olduğunu daha önceki derslerde de söylemiştik dostlarım. Peki sevgili arkadaşlarım, geldik enerji kaynaklarına bakacağız. Enerji kaynaklarına baktığımızda Türkiye'de enerji kaynakları kendi içerisinde iki gruba ayrılır. Bir, yenilenebilen enerji kaynakları, bir de yenilenmeyen. Yenilenebilen enerji kaynaklarının diğer adı sevgili arkadaşlarım alternatif enerji kaynaklarıdır. Güneş enerjisi yenilenebilir enerjidir. Rüzgar enerjisi yenilenebilir enerjidir. Akarsu, hidrolik yenilenebilir enerji kaynağıdır. Jeotermal yenilenebilir enerji kaynakları grubu içerisinde yer alıyor. Dalga ve akıntılar da buna dahil. Sevgili arkadaşlarım, yenilenebilen enerji kaynakları doğaldır. Yenilenebilen enerji kaynakları temizdir. Yenilenebilen enerji kaynakları sevgili arkadaşlarım ekonomiktir. Ve yenilenebilen enerji kaynaklarının santralleri ham maddeye yakın olmak zorunda olduğunu mutlaka bileceğiz. Yenilenebilen enerji kaynakları iklim koşullarından etkilenirken jeotermal bunun istisnasıdır. Jeotermal yenilenebilen enerji kaynağıdır. Fakat jeotermal iklimden pek etkilenmez. Çünkü yerin derinliklerinden gelen buhar gücü olduğunu unutmayacağız. Su buharı olduğunu unutmayacağız. Yenilenmeyen enerji kaynaklarına baktığımız zaman arkadaşlarım taş kömürü, lignit kömürü, doğalgaz, petrol, asfaltit gibi enerji kaynaklarıdır. Ve özellikle sevgili arkadaşlarım taş kömürü deyince Zonguldak ve çevresine, lignit deyince değerli arkadaşlarım genellikle genç oluşumlu arazilerin fay hatlarının olduğu yörelere gideceksiniz. Petrol deyince Batman ve çevresine, doğalgaz deyince de arkadaşlarım ülkemizin farklı farklı yörelerinde doğalgaz aramaları devam etmektedir dostlarım. Peki biz burada enerji kaynakları ve madenin özetini anlattıktan sonra geriye kalan kısımları soru çözümü üzerinde detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Sizden ricam sevgili arkadaşlarım bu videodaki bilgileri mutlaka ama mutlaka notunuza ekleyin. İşinize yarayacak çok fazla bilgi var. O zaman haydi bakalım soru çözümüne başlıyoruz dostlarım.
İlk sorumuz arkadaşlar nükleer enerji santralidir. Nükleer enerji santralinin ham maddesi uranyum ve toryumdur. Uranyum ve toryumun Türkiye'de en fazla çıkarıldığı yörelerden bir tanesi Uşak'tır, Yozgat'tır ve Eskişehir çevrelerinde yaygın olarak çıkarılır. Peki dikkat, nükleer santral uranyum ve toryumun ham maddesi arkadaşlar olduğunu biliyoruz. Uranyum ve toryum atom bombasının da ham maddesidir. Allah muhafaza bir yerde patladığı zaman arkadaşlarım çok fazla can mal kaybına ve bitki tarıma çok fazla zarar verdiğini bileceksiniz. Peki bu konuda numaralandırılan alanların hangilerinde bu konudaki çalışmalara uygun olduğu söylenebilir? Neye bakıyoruz? Biz nükleer santralin kurulumundan bahsediyoruz. Nükleer santrali bir yerde kurulurken kesinlikle ve kesinlikle nüfusun seyrek olduğu, kesinlikle deprem riskinin az olduğu, kesinlikle su kaynaklarının olduğu yer, genellikle de arazinin topografyası yani yer şekillerinin uygun olduğu yörelerde neler kuruluyordu? Nükleer santraller kuruluyordu. Türkiye'nin ilk nükleer santral temeli Mersin Akkuyu'da atıldı. İkincisi ise arkadaşlarım Sinop ve çevresinde. Mersin ve Sinop çevresine dikkat edin. Peki başka Kırklareli İğneada yöresinde de yine bunun temellerine atıldığına dair sevgili arkadaşlar bilgileri alıyoruz. Peki dostlarım bakın uranyum ve toryumun olduğu yörelerde bu madenler çıkarılır ve nereye gönderiliyordu? Mersin ve Sinop'a. Demek ki nükleer santrallerin ham maddeye yakın olma zorunluluğu söz konusu değildir arkadaşlarım. Biz bu konuyu bileceğiz. Peki sorumuzun cevabı 1 ile 4 numaralı alan olacaktır. En uygun olan yani sorumuzun cevabı C seçeneği olacak kıymetli arkadaşlarım. Geldik Türkiye haritasında bazı yerler numaralandırarak koyu renkle gösterilmiştir arkadaşlarım. Hangisinde bu tür fosil enerji kaynağı olan asfaltitle çalışan termik santral bulunur? Asfaltit arkadaşlarım 2013 yılında Şırnak'ta çıkarılmaya başladı. Asfaltit katı petrol demektir. Özellikle Şırnak ve çevresindeki alanlarda yaygın olarak asfaltiti bulabiliyoruz. Sorumuzun cevabına gelince arkadaşlarım Şırnak ve yöresinden bahsediyor. Yani 5 numaralı alan asfaltitin en fazla çıkarıldığı yörelerden bir tanesi. Soru bana linyit deseydi ben 2 numaralı yere gelirdim. Soru bana arkadaşlarım taş kömürü deseydi 3 numaralı yörenin olduğu alana gelirdim. Soru bana bakırın en fazla çıkarıldığı yörelerden biridir deseydi Artvin Murgul'da bakır çıkarımı yaygındır. Artvin Murgul'un olduğu yerde bakır çıkarımına dikkat edeceksiniz. Arkadaşlarım termik santraller bulundukları yerlerde çevre sorunlarına neden olmaktadır. Termik santrallerde elektrik enerji üretimi için kömür, linyit, petrol, doğalgaz gibi enerji kaynakları kullanılmaktadır.
Sevgili arkadaşlarım, gösterilen santrallerin kullanıldığı enerji kaynakları dikkate alındığında hangisi diğerlerine göre çevreye daha fazla, daha zarar az verir? Yani hangisinin çevre kirliliği üzerinde etkisi daha azdır? Peki hangileri çevreyi daha az etkiler? Yenilenebilen enerji kaynakları. Peki yenilenebilen enerji kaynaklarını hatırlayın. Akarsu gücü, rüzgar gücü, güneş gücü, jeotermal gücü. Bunlar çevreyi en az kirleten enerji kaynaklarıydı. Peki fosil yakıtlar içerisinde çevreyi en fazla kirletenler petrol kirletir, taş kömürü kirletir, lignit kirletir. Ama fosil yakıtlar içerisinde çevre kirliliği üzerinde etkisi en az olan doğalgazdır. O zaman bunların içerisinde hangisi doğalgazla çalışıyorsa çevre kirliliği üzerinde etkisi daha azdır. Dikkat! Çatalağzı taş kömürüyle çalışıyor. Afşin, Elbistan, Manisa, Soma, Muğla, Yatağan. Bunların ortak olarak değerli arkadaşlarım çalıştığı enerji kaynağı lignit madenidir. Peki Ova Akça Bursa'dadır ve Ova Akça Bursa'da olduğu için bu doğal gazla çalışıyor. Bakın sevgili arkadaşlarım, doğal gazla çalışan santrallere dikkat edin. Doğal gaz ile çalışan santrallerimiz çok önemlidir. Hangileriydi arkadaşlarım? O, H, B. Değerli arkadaşlarım, doğal gaza yine zam geldi. Peki O harfi Ova Akça, Ova Akça. H harfi Hamitabat arkadaşlarım Kırklareli'de. A harfi Ambarlı İstanbul'da. A harfi Ali Ağa neredeydi? İzmir'de. B harfi Bandırma sevgili arkadaşlarım Balıkesir'de. Bunların içerisinde ham maddeye dayalı olarak kurulan tek enerji kaynağımız yani doğalgaz santralimiz Hamitabat olduğunu unutmayacağız. Bu arada sorumuzun cevabı Ova Akça doğalgazla çalıştığı için cevap Adana olacaktır. Peki geldik arkadaşlarım alanlardan hangilerinin Türkiye'de rüzgar gücünde elektrik üretimi için daha elverişli oldukları söylenebilir. O zaman rüzgar gücünden yararlanıyorsa sevgili arkadaşlarım Türkiye orta kuşakta yer alıyor. Orta kuşakta yer aldığı için Türkiye'de batı rüzgarları diye bir rüzgar var. Bu batı rüzgarları ülkemize batıdan geliyor. Batıdan geldiği için önce Ege bölgesine değerli arkadaşlarım geliyor ve Ege bölgesinin dağları da kıyıya dik uzandığı için rüzgar enerji potansiyeli Ege bölgesinde daha fazladır. Bir öğrenci rüzgar enerji santrallerini almak istiyorsa, öğrenmek istiyorsa önce Ege'ye, sonra Boğazlara, sonra Hatay'a gidecek. Önce Ege, sonra Boğazlar, sonra Hatay. Peki soru benden ne istiyor? Hangi Numaralı alanlar rüzgar enerji üretimi için daha uygundur demiş. Sorumuzun cevabı 1 ile 2 numaralı alan olacak. Yani B seçeneği sorumuzun cevabı olacak değerli dostlarım. Devam ediyoruz. Arkadaşlarım, Türkiye haritasında Marmara bölgesinin güney kesimleri koyu renkle gösterilmiştir. Bu Marmara bölgesinin güney kesimlerinde etkili olan iki tane önemli maden var. Bu madenlerden bir tanesi bordur, bir diğeri ise mermerdir. Zaten ikisini aynı seçenekte veya ikisini aynı soruda size vermez. Bundan sonra Marmara'nın güneyinde Balıkesir, Bursa ve güneye biraz daha indiğimde Eskişehir, Kütahya yörelerinde eğer taralı alan görürsem kesinlikle burada bor madeninin olduğunu unutmayacaksınız. Peki arkadaşlarım, Kütahya evet, Eskişehir, Kırka, Balıkesir, Bandırma, Balıkesir, Bigadiç, Balıkesir, Susurluk, Bursa, Mustafa Kemal Paşa ilçelerinde bor madeninin çıkarım sahaları, bor madeninin işletim sahaları olduğunu bilin. Borun en fazla Marmara'nın güneyinde olduğunu bileceksiniz. Bakın tekrar ediyorum. Buraları taralı olarak size verirse sorunuzun cevabı ya bordur ya da mermer olduğunu bileceksiniz. Sorumuzun cevabı burada bor madeni olacaktır arkadaşlarım. Peki devam edeceğiz. Demir nerelerde yaygın? Demir Sivas, Divri, Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi, İzmir, Torbalı olacak. Eğer sana bakırı sorsalar, bakır Elazığ, Maden, Diyarbakır, Ergani, Artvin, Murgul, Kastamonu, Küre, Rize, Çayeli. Elazığ, Maden, Diyarbakır, Ergani, Artvin, Murgul, Kastamonu, Küre, Rize, Çayeli bakır madeninin çıkarıldığı yer. Kroma gelince arkadaşlarım, krom Dalaman, Fethiye, Köyceğiz. Dalaman, Fethiye, Köyceğiz, Denizli. Dalaman, Fethiye, Köyceğiz, Denizli'de çıkarılan krom nerede işlendi? Antalya'da. Guleman neresi? Elazığ. Elazığ Guleman'da. Dikkat, Kop Dağları'nda krom madeni yaygın olarak çıkarılır. Boksit, diğer adı alüminyum. Boksitin alüminyumun ham maddesi olduğunu mutlaka bileceksiniz ve bu da nerede? Konya, Seydişehir, Antalya, Akseki'de yaygın olarak çıkarılıp işleniyor. Sorumuzun cevabı gelince cevabı Edirne seçeneği olacaktır. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada yine enerji kaynağı tesisleri verilmiş. Yörelerden hangi ikisinde belirtilen enerji kaynağı yoktur değerli canlar? Peki gelin birlikte görelim. Ya rüzgar enerjisi diyorsa önce gideceğiniz yer Ege kıyıları olacak. O zaman 2 numaralı yer kesinlikle doğru olarak bize verilmiştir. Devam edelim. Su gücü, akarsu burada hızlı aktığı için su gücü enerji potansiyeli 5 numaralı yerde yaygındır. Bunu da bileceksiniz. Peki 4 numaralı yer Zonguldak değil mi? 4 numaralı yer Zonguldak, Karabük'ün yöreleri ve buralarda taş kömürü de zaten yaygın olarak bulunur. Arkadaşlarım jeotermal Nerelerde yaygın olur? Deprem riskinin fazla olduğu yer. Fakat jeotermal bir numaralı yerde yaygın değil. Çünkü buralarda deprem riski bir tık daha az. Başka doğal gaz da burada olmaz. Aslında jeotermal burada değil, daha çok sevgili arkadaşlarım Ege kıyılarında olması gerekiyor. Doğal gaz da Antalya'da değil, daha çok sevgili arkadaşlarım yine nerelerde olacaktı? Hamitabat'ta olacak. O zaman 1 ile 3 yanlış olarak verilmiş. Sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır değerli dostlarım. Geldik 5 tane merkez verilmiş ve bunlarda hangi madenden bahsedeceğiz? Bakır. Bir dakika. Bakırla ilgili bilgi yaz. Eğer bir soruda elektrik, elektronik, iletkenlik kavramı varsa bakır. Anadolu'da ilk işlenen maden bakır. En fazla çıkarıldığı bölge Karadeniz bölgesidir. Mutlaka ama mutlaka bilelim. Arkadaşlarım Anadolu'da ilk işlenen maden de bakırdır. Neden? Bakır yumuşaktır. Şekilden şekile sokabiliyorsunuz. Peki nerelerde yaygındı? Elazığ, Maden, Diyarbakır, Ergani, Artvin, Murgul, Kastamonu, Küre, Rize, Çayeli. Tekrar et bakalım bana. Elazığ, Maden, Diyarbakır, Ergani, Artvin, Murgul, Kastamonu, Küre, Rize, Çayeli. Hangi madenden bahsediyoruz? Bakır. Elazığ, Maden, Diyarbakır, Ergani, Artvin, Murgul, Kastamonu, Küre, Rize, Çayeli bakırın en fazla Türkiye'de çıkarıldığı sahalardır. Bundan dolayı sorumuzun cevabı ne olacaktı? Denizli seçeneği olacak sevgili arkadaşlarım. Geldik yine çok güzel bir soru. Mevcut en temiz enerji üretim teknolojisi ve doğa dostu olan güneş enerji santrallerinde elektrik üretimi arkadaşlarım 10 yıl devlet garantili gelir sağlamaktadır. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Değerli dostlarım, bu alanların hangisinin ticari amaçlı güneş enerji santrallerini kurmak isteyen yatırımcıların tercih ettiği söylenemez. Yani hangi numaralı alan aslında güneşli gün sayısının en az olduğu yerdir. Yani hangi numaralı alan yağış rejimi düzenli, bulutlu gün sayısı fazla, yağmur fazla ve güneşli gün sayısı daha azdır. Arkadaşlarım benden onu istiyor. Yani güneş enerjisi için en uygun olmayan yöre 4 numaralı merkezdir. Dikkat! Sana güneşli gün sayısının en fazla olduğu bölgeyi sorarsa güneşli gün sayısının en fazla olduğu bölge Güneydoğu Anadolu'dur. En fazla güneşten enerji elde eden il neresi? Konya'dır. Kule tipi güneş santrali, kule tipi güneş santrali nerededir? Mersin'de ilk olarak arkadaşlarım bunları bileceğiz. Peki bize demiş ki güneş enerji santrali kurmak isteyen bir yatırımcı hangi yöreyi tercih etmez? Yani hangi yörede güneşli gün sayısı daha azdır sorusunun cevabını arayacağız. 4 numaralı yer sorumuzun cevabı olacak değerli arkadaşlarım. Geldik yine harita üzerinde numaralı alanlar vermiş ve bu numaralı alanların Hangisinde hangi madenin yaygın olduğunu bileceğiz. Ben az önce de söylemiştim. Size eğer Marmara'nın güneyi taralı olarak verilmişse iki tane maden arayacaksın. Ya burada bor madeni arayacaksın ya da burada mermeri arayacaksın. O zaman arkadaşlarım demiri, bakırı ve linyiti birden dolayı eliyoruz. 2 numaralı yere bakacağız. Ancak 2 numaralı yer bizim için çok önemli bir alandır. 2 numaralı yöre Sivas ve çevresidir. O zaman 2 numaralı yöre Sivas ve çevresi ise burada da hangi maden vardır? Demir madeni burada yaygındır. Peki 3 numaralı yer neresi? 3 numaralı yer Batman'ın olduğu alan. Batman, Mardin, Şırnak, o yörelerde Silvan yani Diyarbakır'ın ilçelerinde buralarda da hangi maden vardır? Petrol var. Yani sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Değerli arkadaşlarım, petrol, demir ve dikkat bor madenine dikkat etmenizi istiyorum. ÖSYM bunları bize sorar. Şimdi sevgili arkadaşlarım, doğal gaz ile çalışan termik santraller vardır arkadaşlarım. Hangileri doğal gazla çalışıyor? Ben az önce söylemiştim sizde. Doğal gazla çalışan termik santralimizde, özür dileyerek söylüyorum, OHB doğal gaza yine zam geldi kodlamasıyla. O harfi Ova Akçay'dı. H harfi Hamitabat'tı. A harfi Ambarlı'ydı. A harfi Ali A. Sevgili arkadaşlarım Bandırma vardı. Peki bunlar doğal gazla çalışan termik santrallerse o zaman Ova Akça doğal gazla mı çalışıyor? Evet. Hamitabat doğal gazla mı çalışıyor? Evet. Sorumuzun cevabı B seçeneği mi oldu? Elbette. Ancak sevgili arkadaşlarım Muğla Yatağan. Muğla Yatağan linyitle çalışıyor. Sevgili dostlarım Keban ise Elazığ'dadır. Elazığ Keban barajıyla da meşhur, kurşun çinkosuyla da meşhur. Ama burada daha çok baraja dikkat edeceksiniz. Keban Barajı önemli. Sorumuzun cevabına gelince cevabımız B seçeneği olacaktır. Değerli dostlarım, çıkarılan madenlerden hangisi yanlış verilmiştir? Gelin beraber maden hangi yörede eşleştirme var ona birlikte bakacağız. Ya ben az önce söyledim, dedim ki Dalaman, Fethiye, Köyceğiz, Muğla, Denizli krom madeni bakımında zengindir. O zaman 1 numaralı yerle eşleştirilen krom doğru olarak verilmiştir. 2 numaralı yörede kükürtten bahsediyor, kalsın. 3 numaralı yöre sevgili arkadaşlarım Sivas çevresi ise demir madeninin olduğu alandır, kalsın arkadaşlarım. Ve 4 numaralı yer bakır madeni, 5 numaralı yer alüminyum diyor.
Arkadaşlarım 5 numaralı yerde alüminyum olmaz. 5 numaralı yerin olduğu kısımda belliydi hangi maden var. Ya bordur ya da mermerdir. Peki kükürt var mı? Evet, Isparta Keçiborlu. Peki demir madeni var mı burada arkadaşlarım? Malatya Hekimhan Hasan Çelebi. Malatya Hekimhan Hasan Çelebi demir madeni bakımından zengin. Sorumuzun cevabı alüminyum yani boksit 5 numaralı yörede yaygın değildir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine bir maden sorusu. Yine değerli arkadaşlarım bulunduğu yörenin özelliklerini bilmemiz gereken bir soru tipidir. Gelin beraber bakalım. Bir numaralı yer Türkiye'de taş kömürü üretiminin büyük bir payına sahiptir. Yani bir numaralı yer neresi? Zonguldak. Bu ifade doğru bir ifadedir. 2 numaralı yerde bulunan petrol rafinerisi ham maddeye yakınlık gözeltilerek kurulmuştur. Yani İzmir'deki petrol rafinerisi ham maddeye bağlı değildir. İzmir'deki petrol dışarıda tankerlerle geliyor arkadaşlarım. O zaman sorumuzun cevabı B seçeneği olacak. Diğer seçeneklere de bakıyorum. 3 numaralı yerde Türkiye'nin en önemli krom rezervine sahip olan sahalardan bir tanesi. Hatırla, Dalaman, Fethiye, Köyceğiz'deki krolar Antalya'ya gelip işleniyordu. Bu ifademiz doğrudur. 4 numaralı yer Türkiye'nin önemli demir sahalarından bir tanesidir. Sivas, Divriği'nde demir değerli arkadaşlarım çok fazla çıkarıldığını biliyoruz. Peki 5 numaralı yer Türkiye'nin önemli bakır işletmelerinden bir tanesidir. Neresi burası? Artvin, Murgul'a dikkat etmenizi istiyorum. Bakırıyla meşhur. Sorumuzun cevabına gelince cevabımız zaten B seçeneği olacaktı arkadaşlarım. Devam ediyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, madenler çıkarıldığı yerden bazen başka bir yere işletmeye gidiyor ya da işletiliyor. Biz işte onu konuşacağız arkadaşlarım. Ya gelin beraber bakalım. Antalya Akseki'de çıkarılan boksit madeni Konya Seydişehir'de işleniyor. O zaman 1 ile gösterilen yer aslında hangi madende? 1 ile gösterilen yer boksit yani alüminyum. Bu ifade doğrudur sevgili dostlarım. 2 ile gösterilen Adıyaman'daki petrol Batman'da işlenir. O zaman 2 numaralı yere de petrol yazıyorum. Doğrudur bu ifade. 3 numaralı yeri geçiyorum, 4'e bakacağım. Kastamonu Küre'de çıkarılan bakır nerede işleniyordu? Samsun'da. Temel sebebi nedir diye soru gelirse elbette temel sebebi ulaşım olduğunu unutmayacağız. O zaman burada ne vardı? Burada bakır madeni vardı 4 numaralı yörede. Devam edelim. Kütahya Emet'te çıkarılan bor Bandırma'da işleniyor. Kütahya Emet'te çıkarılan bor Bandırma'da işleniyor. Peki bu yörelerin tamamıyla ilgili verilen bilgi doğrudur.
Ancak Sivas'ta çıkarılan demir Zonguldak'a, Ereğli'ye gönderiliyordu. Fakat oka baktığımız zaman Ereğli'den buraya bir maden geliyormuş gibi bir ok gösterilmiş, bu ifade yanlıştır. Bundan dolayı sorumuzun cevabı C seçeneği olacak sevgili arkadaşlarım. Yine bir enerji kaynağı sorusu. Petrol boru hatları, lütfen sizden ricam. Petrol boru hatları ve doğalgaz boru hatlarını not ediniz. Petrol boru hatlarını sayıyorum arkadaşlarım. 4 tane önemli petrol boru hattı var. 1. Irak'la Türkiye arasında Kerkük Yumurtalık. 2. Bakü, Tiflis, Ceyhan, Azerbaycan'ın petrolü. 3. Batman 4 yol, yani Batman'la Hatay arası. 5. Kırıkkale Ceyhan veya Kırıkkale sevgili arkadaşlarım Yumurtalık. Bunların dördü petrol boru hatlarıdır. Peki doğalgaz boru hatlarını hatırla. Doğalgaz boru hattı, 3 tane doğalgaz boru hattımız Rusya'dan geliyor. 2 tane doğalgaz boru hattımız Azerbaycan'dan geliyor. Bir tanesi de İran'dan geliyor. Rusya'dan gelen doğalgaz boru hatlarına hep beraber bakalım. 1. Batı hattı. 2. Mavi akım. 3. Türk akımı. Bunların üçü Rusya'dan gelen doğalgaz boru hatlarıdır. Peki Azerbaycan'dan kaç tane vardı? 2 tane. Azerbaycan'dan Bakü, Tiflis, Erzurum. Dikkat! Eğer sana soruda Bakü, Tiflis, Erzurum diyorsa doğalgaz, Bakü, Tiflis, Ceyhan diyorsa petrol boru hattı olduğunu unutma. O zaman Azerbaycan'dan gelen doğalgaz boru hatlarını tekrar ediyorum arkadaşlarım. Azerbaycan'dan gelen doğalgaz boru hattı Bakü, Tiflis, Erzurum 1, 2 ise TANAP projesi Türkiye üzerinden dünyanın farklı yerlerine yani Avrupa'ya kadar gidebiliyor. İran'dan gelen bir doğalgaz boru hattımız var. İran'dan gelen doğalgaz boru hattımızın adı ise Doğu hattıdır. O zaman doğalgaz boru hatlarını hemen özetliyorum. 1. Sevgili arkadaşlarım Türk akımı. 2. Mavi akım. 3. Mavi akım, Türk akımı Batı hattı. 4. TANAP. 5. Bakü, Tiflis, Erzurum. 6 ise arkadaşlarım Doğu hattı. Bunlar da doğalgaz boru hatlarıdır. Peki 1 numaralı versem, 2 numaralı yeri versem, 3 versem, 4 versem ne diyeceksiniz? 1 numaralı yer sevgili arkadaşlarım Irak'la Türkiye. Yani Kerkük Yumurtalık'tır. A seçeneğini eledim. 2 numaralı yer Batman Hatay. Batman 4 yol. Bunu da eledim. 3 numaralı yer Bakü, Tiflis, Ceyhan. Bakü, Tiflis, Ceyhan. D seçeneğini de eledim. Dikkat! 4 numaralı yer Kırıkkale Ceyhan arası olacak. Fakat Nabucco doğalgaz boru hattı rafa kaldırıldı. Rusya tarafından kaldırıldı. Şu anda Nabucco boru hattı diye bir boru hattı artık söz konusu değil. Kaldı ki bu zaten doğalgazdır. Yukarıdakilerin tamamı petrol boru hatları olduğunu unutmayacağız sevgili arkadaşlarım.
Değerli dostlarım, Türkiye'nin maden ve enerji kaynaklarını burada bütün detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Umarım size faydalı olmuştur. Umarım geleceğinize ışık olmuştur. Her şey gönlünüzce olsun. Geleceğiniz aydınlık olsun. Bir sonraki dersimiz olan Türkiye'de ticaret dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.